Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosu daha çekeceğim. Gördüğünüz gibi bu videomuzda sadece Poco ile oynama challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir Poco kostümüm var. Adı neymiş hemen bakayım. Yıldız Poco, evet. Şimdi Poco ile oyuna gireceğiz. Etkinliklerden de sadece çift hesaplaşma oynayabiliyoruz arkadaşlar. Sadece çift hesaplaşma oynayarak Poco ile kupa kazanmaya çalışacağız. Şuradan alayım kupaları. Ay kupa diyorum, canları. Takım arkadaşım da Turun. Güzel. Bunlara çok bulaşmayalım. Bunlara bulaşalım. Hayır Turunk. Hayır arkadaşlar ya. Of, neyse Allah'tan kupa geldi. Şimdi bakalım Poco'ya kostüm alabiliyor muyuz? Bunu istiyordum. Anladım. Bu ne? Desperado Poco. Tamam girelim. O zaman arkadaşlar bu turumda şu köşelerden içeri doğru gidelim. Yani direkt ortaya gidemeyiz. Arkadaşlar bir de bazen internet kasmıyor, çok kasıyor, çok özür dilerim. Ondan dolayı ve vuramıyorum. Arkadaşlar durun. Hemen düzelteyim ben. Düzeltiyorum. Düzelt.
Ve nasıl abi hep yeniliyoruz ya. Hep 4 kupa geliyor. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Mac'ten uzak kalmak istiyordum da Mac'le Amber birleşince arkadaşlar takım olunca çok güçlü oluyor ama. Bak bir de Mac'le Amber. Yani çok güçlü oluyor arkadaşlar böyle de. Yani uzun oluyor. Yani çok uzun sürüyor. Tabii videolarım da 20 dakikadan uzun olmuyor. Ama bugün uzun video çekebilirim. Belki o video uzun olur. Vururdum. Uzaklaştırmasaydın. Kapadınız ama beni, böyle olmaz ki.
Arkadaşlar, görüşürüz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ama öncelikle Poco size bir şey söylemek istiyor. Merhabalar. Ben burada gördüğünüz gibi Yıldız Poco. Size kendimi tanıtmak istiyorum. Bu videolara abone olup like atmayı unutmayın. Deli Ekip burada, videolara devam diyoruz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Deli Ekip Brawl Stars kanalını izlemeyi unutmayın. Abone ol, like at tuşlarını kırıyorsunuz. Hadi gösterin gücünüzü. Görüşürüz. Bay bay.